Yaklaşık 70 santime yakın. Güzel. Çok güzel balık.
Öbür yakaladığımız kadar fazla Celo.
He?
Ne 70'i fazla.
Şimdi kaçacak.
Hadi biz kıyıya gidelim.
Gidelim mi?
<laughs> Gidelim yeter.
He?
Yeter, biz nasibimizi aldık.
Gözüne girmiş bence. Ucu tutuyor la, biliyor musun abi? He?
Nasıl?
Vallahi tam gözüne girmiş. Ağzından almamış yani. Heh. İşte Belly botun faydaları. He? Çekiyor mu?
Orada çekeriz.
Selamlar.